Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte ZOREN hissesini değerlendireceğiz. Bakın ZOREN hissesinde 2001 yılından gelen bir kanal görüntümüz vardı. Coin Bulucu olarak zaten yayınları takip ettiğinizden dolayı tarzımı da biliyorsunuz arkadaşlar. Ana destek ve ana direnç bölgelerinde işlem yapmanın daha doğru olacağını ve zararı minimum, karı maksimum kazanma ihtimalini sizlere sağlayacağını her yayında söylüyorum ve majör görüntüleri de elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum. Çünkü bu görüntüleri görürsen düşüşlerin neden olduğunu da rahatlıkla anlayabilirsin. Bakın bu bölgede 2001 yılından gelen bir kanal görüntüsü çizdik. Yani 2001 yılının Eylül ayının bir noktasını referans aldık. Sonra 2008 yılının dip noktasındaki Ekim ayını referans aldık. İki tane dip ve bir tane tepeden oluşan 2004 yılının Ocak ayını kendimize referans almayla iki tane dip bir tane tepeden oluşan bir kanal görüntüsü gördük. Bir kanal görüntüsü oluşturduk ve şunu gördük arkadaşlar. Bakın bu kanalımız yıllar sonra 2013 yılında ve burada 2020 yılında milimetrik olarak destek noktasında çalıştığını ve defalarca kez kanal orta bandının direnç olarak çalıştığını gördük. Ona göre bu kanalı doğru bir kanal olmasıyla birlikte takip etmeye başladık. Sonra bakın fiyatlar kanalın üst bandına yıllar sonra 2022 yılında geliyor ve bu bölgede ilk kez gelmesi sebebiyle kırılım yapamadığını ve aşağı doğru düştüğünü görüyoruz. Sonrasında 2023 yılının Ağustos ayında bu kanalın net bir şekilde yukarı yönlü kırıldığını görmeyle birlikte kanal teorisi bize ne söylüyor? Artık 2001 yılından gelen kanalımız kırılmıştır ve fiyatların bir kanal boyu kadar daha gitmesi beklenir dediğinden dolayı aşağıdaki kanalı aynen klonluyoruz. Kırılım yapılan bölge eklemek suretiyle yeni hedef bölgemizi belirlemeye çalışıyoruz. Şimdi teknik analizin şöyle bir huyu vardır arkadaşlar. Bakın bunu Tüpraş hissesinde defalarca kez gördük. Türk Hava Yolları'nda gördük. Aselsan hissesinde gördük. Lütfen bu yayınları da izleyin. Öğrenmek için izleyin. Zaten bu yayınları, yani benim yaptığım yayınları öğrenmek için izlemiyorsan lütfen şu andan itibaren kapat ve bu yayınları izleme. Çünkü Coin Bulucu'nun amacı sizlere yapmış olduğu yayınlarda bir kazanç vaat etmek değildir. Bana bunların da hiçbir kazancı yoktur. Benim buradaki amacım sizlere ücretsiz bir şekilde, bakın seminerlerde ücretli öğretilen bu bilgileri ücretsiz bir şekilde öğretip elin spekülatörüne, manipülatörüne paranızı kaptırmamanız için bunları öğretebilmektir. Sizler cebinizdeki parayı kendiniz yönetin istiyorum. Bana göre veya bir başka YouTuber'a göre Hareket edin istemiyorum arkadaşlar. O yüzden öğrenmek için bu yayınları izleyin. Öğrenmek istemiyorsanız o onu dedi, bu bunu dedi diyecekseniz lütfen kapatın, benim yayınlarımı izlemeyebilirsiniz. Çünkü benim size hiçbir faydam olmayacaktır. Ben size bir şeyleri öğretmeye çalışıyorum. Bakın, önemli bir direnç bölgesi yukarı yönlü kırılıyorsa Aselsan'da, Sasa hissesinde, Tüpraş'ta, Türk Hava Yolları'nda yapmış olduğum yayınlara bakın. Muadilleri orada var. Ne yapmış görürsünüz. Önemli bir direnç bölgesi aşılıyorsa teknik analiz şunu söyler. Kırılan bu bölge 2001 yılından geliyor. Önemli bir bölge olduğundan dolayı direnç olarak çalıştıydı. Bakın burada bu direnç aşıldı ve destek olarak normal şartlarda çalışması beklenir der ve fiyatların ZOREN hissesinde 4.50'ye kadar düşme ihtimali de vardır arkadaşlar. Uzun vadeli yatırım için söylüyorum. Bu bölgelerde alım fırsatı olduğunu düşünürüm. 4.50'nin altına fiyatlar gelmedikçe bu bölgelere en yakın yerde maliyetlenip uzun vadede elde tutmak doğru bir strateji olabilir. Çünkü aşağıdaki kanal kırılmıştır. Yeni kanal içerisinde direnç olarak çalışan bu bölge 4.50'de test edilir ve sonrasında 11 TL hedefi vardır. Teknik analiz bunu söyler. Ben de sizlere bunu anlatıyorum. O yüzden kısa vadeli düşünmemek lazım. Uzun vadede 4.50 destek noktasıdır. Ana destektir. Kırılan bölgenin destek olarak çalışması ve sonrasında buradan alacağı tepkiyle birlikte öncelikle kanal orta bandı 11 TL, uzun vadede de kanal üst bandı 29-30 TL gibi bir hedefi vardır. Bunlar teknik analizin söyledikleridir. Olur olmaz orasını da bilemem arkadaşlar. Şimdi neden düştüğünü anladığınızı düşünüyorum. Günlük vadelere gelelim. Bakın günlük vadelerde en son yayını açın arkadaşlar. En son yayında şunu söyledim. 4.90 4.95 bandı destektir. 5.40 ise direnç noktasıdır dedim. Milimetrik olarak fiyatlar 24 Kasım tarihinde 4.92'ye düştü ve buradan almış olduğu tepkiyle birlikte 5.40 tam dediğimiz noktaya kadar geldi ve satış yedi. Yani bu yayınları lütfen dikkatli izleyelim arkadaşlar. Hala aynı şey geçerli. 4.90 burada destektir. Bu desteğin altına inmesi halinde 4.50'lere kadar düşüş riski oluşur ve buralara gelme ihtimali vardır. Ara bölgededir. Ara bölgede işlem yapmak da tehlikelidir arkadaşlar. Zoren'de görüntüler bu şekildedir. 5.40 ila 4.90 arasında sıkışmıştır. Hangi bölgede kırılım olursa o yöne sert gitmesi beklenir. Yani 5.40 yukarı yönlü kırılırsa yukarı yönlü hareket beklenir. 4.90 aşağı yönlü kırılırsa 4.50'lere kadar düşme riski de vardır. Şu an için ara bölgededir. Ana destek bölgesine gelip bir teyit hareketi yapma ihtimali de son derece yüksektir. 4.50 olarak bu görülüyor. Yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmak kendinize bir yatırımdır. Yatırım tavsiyesi olmadan bu yayınları dinleyip izleyebilirsiniz. Bol kazançlar diliyorum.